Selamun aleyküm gençler, ben EYÜPCAN. Bugün sizlerle birlikte Wolfteam Klan Savaşları açacağız. Hoş geldin Melih.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Yaşar abi.
Hoş bulduk.
Yaşar abi sen bende laksın.
Bende de.
Çık gir yap istersen Yaşar abi. Beyler Melih artist sayfada. Yaşar abi de kriminal. Geliyorum ben base.
Ben de çıktım.
Buradalar.
Uh bizim baseden gelmiş lan. Adam aykırma attı bana.
Şimdi gözüküyor mu?
<laughs> Ne?
Şimdi gözüküyor mu diyorum.
Aynen aynen şimdi gözüküyor.
Tamam.
Helal. Püh.
Nasıldır?
Olsun bir şey olmaz. Gençler daha çok böyle Türk klan savaşları, seri, takla oynanış her şey istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. Yani ne tür içerikli videolar olmasını istiyorsanız. Şimdi geçelim videoya. Hadi gençler ya bunlar bebe. Gençler ne oldu biliyor musunuz? Bunlar şimdi dört aç. dört var mı kardeş yazdı. Var yazdım. Çabuk getir adamı yazdım. Çok hızlı konuş. Ee, video alacağım yazdım. Tamam dedi. Üçü de hazır verdi gençler.
Biri burada.
Ben de direkt ya arkadaş Melih de direkt üç başlattı.
Arkada. Evde evde. on dört canı var.
Kapıdan girdi Eyüp. Açık kapıda.
Burası temiz, A P T'yi vurdum. Geldi A P T'de.
Biri geliyor ama.
Oğlum. A Aga A P T'yi restetme. Direkt üstünde.
Bir dakika.
Oh ben restetmedim. Restetmeyecektin aga. Gençler bak.
Ayrılmayın da alalım şunu.
Tamam. Şuradan ayarımızı alalım. Bakalım gençler kanal nasıl ilerleyecek. Ben şuradayım beyler. Bas ben.
Adam biri oradan geliyor.
Bakalım. Bizim basa geldi.
Açıkta.
Tamam.
B ikiye gidiyor.
Evde.
Gençler player'ın beyaz tepkisi. Yani biraz. Helal.
Merhaba.
Gençler ben videonun kontrolüne bakayım. Geldim gençler, kontrole baktım. Video kayıttaymış. Lay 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 lay.
Burada. Kapıda. Gel de sığın. Arkada ikisi de arkada.
Oğlum söyleseydin ya.
Görmedim ki oğlum. Bir tane daha var.
Helal be.
Helal.
T K.
Helal. Gençler öyle kötü gittiğime bakmayın ya. Falan. <laughs> Gençler bakalım. Sarıyor böyle. Ya. Siz de daha çok savaşı istiyorsanız abone. Baseden geldi üç yüz. üç yüz kafa yedi, tamam. Lan kase atamadım, helal.
Gel bakalım.
Evet gençler bakalım. Ee, klana alım var mı diye soracaksınız gençler. Var tabii ki de. Olmaz mı? Adam eksik gençler. T S şart. E, T S'yi şeye koyarım açıklama kısmına. Biz varken gelip bize klan savaşı ya da seri ayarlayabilirsiniz. Fark etmez.
Tuttu. Helal.
Oha lan ne yaptı orada? Eyvallah. Bakalım video güzel gidiyor. Gençler. Şuradan şunu alalım. Aha çıktı lan. Niye çıkıyor ya?
Adam çıktı. <laughs>
Niye çıkıyor ya? Sarmıyor ya. Ezikler. Şöyle atalım. E K oynayayım mı? A P T boş.
Geçeceğim de onu da. Aldım burada bir tane.
Helal.
Helal be.
Helal.
Aga adam kalmıyor ya. Gençler ben böyle iki üç tane klan savaşı çekerim. Direkt depolarım. Bakalım neler olacak. Çok iyi gitmiyorum ama gençler. Bakalım. Taktik maktik yok. Bam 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 falan. Belki de. elli otuz bir kaldı lan. A, F birde.
No. otuz bir var.
Oh. Oğlum sen niye kesmeye çalıştın lan?
Ne bileyim denk geliyor zannettim.
Adamın otuz biri vardır, esneyince can geliyor.
Aynen aynen. Gençler yakında ekipman vlogu gelebilir. Yani sizin isteklerinize bağlı. Ne bakıyorsun kardeş? Bakalım gençler.
Ya. Yeşil bence onlar.
Aynen. Açıktan geçin.
F bir.
Oğlum o silahla nasıl vuruyorsun lan?
B iki ara.
Aradım.
Burada bir yerde o. Kim sıkıyor?
Ben sıktım da nerede kayboldu? Helal be.
Eyvallah.
Gençler daha çok bu tür video istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.